Neyse, petimizi büyüterek şey yapabiliriz. Bunu geliştirelim. Şimdi antrenmana şunu koyabilirim. İki saat sonra büyüsün. Elmasın boş boşuna sekiz elmas gitmesin. Bak bakalım. Evet arkadaşlar, hemen girdik. Evet arkadaşlar, arkadaşımla geliyoruz. Ben de buradan gideyim bari. Arkadaşım nereden gidiyor?
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşım buradan gittiği için ben de buradan gidiyorum. Evet arkadaşlar, gerçek sesimi ortaya çıkarmak istemediğim için böyle konuşuyorum. Neden sorarsanız artık yani çıkarmayacağım. Çıkarmak da istemiyorum. Çünkü, çünkü sesimden linç yiyeceğim için hiç uğraşmak istemiyorum. Gerçek sesini ortaya çıkar deme, demenizle çıkarmayacağım. Sesimi duyamayacaksınız. Eski videolarımdan belki duyabilirsiniz. Oradan o videoları iste, silebilirim hatta. Linç yiyeceğim için, linç yiyeceğimi bildiğim için o videoları belki silebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kitap buldum. Ölüyordum. Az kalsın, az kalsın gerçek sesimle konuşuyordum. Ben aslında kızım arkadaşlar, erkek değilim. Gerçek sesim, sesim çıkmasın diye böyle konuşuyorum. Evet hocam. Beni yiyecekler arkadaşlar, yardım. Yıldız'a gidiyoruz. Arkadaşım ölmekten zor kurtuldu, yanımda şu anda. Kırmızılaştı ekran bir anda. Korktum. Gidelim. Hiç kimse ölmemiş. Hı, bir tane daha kitap. Evet. Buldum ben. Başka nerede kitap olabilir ki? Ay geliyor. Ay tamam böceği tipsizi.
En sevdiğim kitabı buldum.
Evet arkadaşlar, arkadaşım da gerçek sesini istemiyor.
Zaten benim sesim böyle değil ki.
Evet işte bu yüzden. Ben de erkek değilim yani, bir daha söyleyeyim.
Arkadaşlar en sevdiğim kitabı buldum.
Evet buldu arkadaşım. Can sağ olsun benim. Evet arkadaşlar, arkadaşım öldü.
Öldüğüm yerden alır mısın?
Alırım, canavar var. Nasıl alacağım? Hamam böceği var arkadaşlar. Bak linç yiyeceğim senin yüzünden. Küfür ediyorsun.
Kes.
Sen kes.
Aa, iki tane kitap kaldı. Zaten yer gösterir biraz.
Evet öğren. Evet arkadaşlar, bir kazanamadık.
Bir tane. Bir tane kaldı.
Evet. Hadi koysun o zaman. Ay arkadaşlar, arkadaşımın ekranında çok kötü görüntüler var.
Hadi bir kitap daha şu geri. Bir koyamadı. Sarı kafalı.
Sarı kafa.
Koymadı.
Sarı kafa koyar mısın acaba?
Vallahi bitti.
Kaydettik. Kaybettik arkadaşlar.
Bir daha oynayalım mı?
Oynayalım.
Bu sefer yeneceğiz.
Evet. Üç arkadaş olsaydık yenmiştik şu anda bu oyunu.
Hemen gidelim.
Evet arkadaşlar, hamam böceği gülüyor böyle ha ha diye. Çok sinirimi bozuyor hamam böceği bu ham. Ar- arkadaşlar oyundan attı.
Hadi arkadaşım.
Evet arkadaşlar, arkadaşım bana ışınlanacak, bekliyorum. Hemen burada bir şeyler bakayım bari. Babama aldıracağım bir şeyler. Şu anda bakıyorum. Babam ay başında maaş aldığı için bunu aldırabilirim. Alır. Evde veriyor. Ay arkadaşım girmiş. Girdim. Ay giremedim. Ay girdim. Ay çıktım.
Biliyor muydun?
Ay, az kalsın gerçek sesimle konuşuyordum.
Feride merhaba.
Merhaba Feride.
Şu an çok ünlü bir YouTuber'la oyun oynuyorsun, farkında değil.
Evet dansımız. Peki.
Kitap buldum.
Ben de buldum. Kitap. Evet arkadaşlar. Bizi öldürmeye hamam böceği geliyor. Arkadaşım az kalsın ölüyordu.
Oh, benim gireceğim yere girerse kendisi ölürüm tabii.
Arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza.
Allah Allah. Sen bana yapır ver ya.
Yabır ne lan? Yabır diyor arkadaşlar. Bu konuşmayı bilmiyor. Yabır nedir Allah aşkına? Bir de kık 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 diye gülüyor. Hala da gülüyor. Daliyor, daliyor, daliyor.
En sevdiğim kitabı bulmuşlar.
Benim de en sevdiğim kitap.
İki tane kitap buldum.
Aferin sana.
Aferin bana.
Diyor arkadaşlar, arkadaşım böyle çok değişik olabilir. Kafası gidik. Çünkü P K X D oynamayı daha yeni öğreniyor.
Yalan acı. Bir eli kayıcım oldu. Köpek kitim oldu.
Evet arkadaşlar, arkadaşım pick me olabilir.
Bak her zaman benim gireceğim yere giriyorsun bak. Hmm. Hadi bir tane kitap kaldı Miray, hadi.
Arkadaşlar.
Onun da yerini gösterirler şimdi.
Şu hamam böceğinin takım arkadaşı gitsin de yaparım. Ben kitabı koyarım. Ulo.
Kitap sende.
Evet arkadaşlar, hamam böceğinin arkadaşı gitmiyor. Ben de çıktım derken. Evet arkadaşlar, balkonda bir şeyler oluyor. Arkadaşlarım balkonda.
Aferin be Feride. Hadi Feride. Hadi Feride.
Feride bu oyunun,
Ve evet işte bu. Yeneceğiz dedik.
evet arkadaşlar, sıçıyor. Pardon. Kaka yapıyor galiba. Evet arkadaşlar, kaka yapıyor.
Ve kazandık.
Evet, bu ödülün zaferini verdik.
Adam olsunlar.
Arkadaşlar her girdiğimde beni oyundan atıyor. Oyunun bir sıkıntısı var.
Eyvah, Kuromi kedi. <gasps> Çok güzel, çok güzel. Çok severim. Çocuk diye oturur vallahi götüne.
Evet arkadaşlar.
Bekler misin?
Bekleyin.
Canım kardeşim. Beni bekle. Oyundayım. Oha, bir baktım. Ne olmuş biliyor musun? Ben seninle aynı yerde doğdum ya. Ondan. Hadi gel. Selam arkadaşım.
Selam.
Seni çok seviyorum.
Ben seni sevdim. Ben de buradan gideceğim.
Ya kopyacılar. Her zaman buradan kitap bulduğum için benimle aynı yerden gitmeyi karar verdiler. Öbür kişi. Öbür kişiler derken sen de yanımdasın arkadaşım.
Evet, ben buradan gitmeyi seviyorum.
Yalancı, yalancı, yalancı.
Sensin o.
Gı.
Ne dedin?
Seni dedim seni.
Kes sesini.
Üf ya.
Kitap yok, kitap yok.
Kitap çıkmadı.
Oha.
Neyse. Bir şey olmaz.
Maria en sevdiğim kitabı buldu derken. Evet arkadaşlar, böcük, kara böcük beni kovalıyor. Bir gitmedi. Evet, kaçıyoruz.
Kitap buldular.
Evet.
Ölüm kitabı. Ölüm defteri.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Biriyle mi şey yapıyorsun? Tövbe.
Ve Şimşek Pegasus'un defterini buldum.
Şimdi Pegasus derken. Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla aslında gerçek sesimle konuşuyordum.